Merhaba sevgili öğrencilerim. Devran Uzaktan Eğitim Fen Bilimleri yedinci sınıf konularımız devam ediyor. Şimdi beşinci ünite mercekler konusunu inşallah size anlatacağım. Önce kendi anlatımımı çizerek yaptıktan sonra kitap üzerinde kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Arkasından da yine ufak bir deneyim var. Bütününü izlerseniz sevinirim. Şimdi çocuklar konumuz mercekler. Evet. Mercekler ve kullanım alanları. Şimdi iki türlü mercek öğreneceğiz çocuklar. En temel mercek türleri. Bunlar günlük hayatta yaygın olarak kullanılıyor. Bunlardan birincisi çocuklar ince kenarlı mercek. Aslında adı üstünde, yani kenarları ince olan mercek oluyor. Yani şu şekilde bakın, ortası şişik, kenarları ince olan mercekler. Şu şekilde de rastlayabiliriz çocuklar buna. Şöyle. Ee, optik konusunda daha çok lisede e, sembolik olarak ince kenarlı merceği e, şu şekilde göreceksiniz çocuklar. Şimdi bu sene müfredatta çok bundan bahsedilmemiş. Şu şekilde onu yuvarlak içine alıyorum. Şimdi çocuklar ince kenarlı mercek e, üzerine paralel gelen ışınları toplama özelliğine sahip çocuklar. Paralel gelen ışınların toplandığı noktaya odak noktası diyeceğiz çocuklar. Paralel gelen ışınların toplandığı noktaya ne diyormuşuz? Odak noktası diyormuşuz çocuklar. Şimdi merceğimizde tıpkı kırılmayı anlatırken söylemiştik, bir asal eksenimiz var. Ee, bu merceği ne yapıyor çocuklar? Tam orta noktadan kesiyor çocuklar asal eksenimiz. Merceği ne yapıyor? Orta noktadan kesiyor. Asal eksen bu. Asal eksen diyoruz. Şeyde ne diyorduk buna? Ara yüzey diyorduk değil mi çocuklar? Ama aynalarda da yine buna biz asal eksen demiştik anlatırken. Evet. Şimdi Bir paralel ışın gönderelim merceğimize. Merceğin burası tam orta noktası. Asal eksenin geçtiği yer. Bir tane de alttan gönderelim paralel ışın. Şimdi bunlar merceğin arka tarafından bir yerden geçerek ne yapacak? Kırılacak çocuklar. Evet. İşte şu noktamız bizim çocuklar, şu noktamız bizim neyimiz oluyor? Odak noktamız oluyor. F harfi fokustan geliyor çocuklar. Fokus. Türkçe'de de kullanımı var bunun. Fokus odak demek. Onun ilk harfi. Yani burası bizim odak noktamız oluyor. Şimdi genelleme yaparsak ne diyeceğiz? İnce kenarlı mercekler üzerlerine gelen, üzerlerine gelen, gelen ışınları, pardon, tabi tahta zemin üzerinde yazmaya çalışıyoruz. Özel bir sistem var. Işınları ne yapar? Toplayıcıdır. Toplayıcıdır diyelim. Toplayıcıdır. Üzerlerine gelen ışınları ne yapar? Toplayıcıdır. Neler? İnce kenarlı mercekler değil mi? Ne yapar? Üzerlerine gelen ışını toplar. İnce kenarlı merceği e, günlük hayatta birçok alanda kullanıyoruz çocuklar. E, büyütme özelliği vardır çocuklar. Görüntüyü büyütme özelliği vardır. O yüzden diğer adı e, yakınsak mercektir çocuklar. Diğer adı nedir? Yakınsak mercektir çocuklar. Büyüteçlerimizde mesela ne vardır? İnce kenarlı mercek vardır büyüteçlerimizde. Kitaptan da bu kullanım alanlarına tekrar bakacağız. Yine mesela yakını görme bozukluğu olan hipermetroplarda da yine e, ince kenarlı mercek vardır. Evinizde hemen bakarsınız videoyu izledikten sonra e, yakın görmeyle alakalı gözlük işte dedelerinizde, babaannelerinizde, ninelerinizde, anne babalarınızda varsa hemen bakın, ortası şişik. Şu orta kısmı şişik değil mi? Bakın şurası şişik. Şurası incedir çocuklar. Hatta onunla böyle bir yazıya falan bakın. E, büyüteç gibi büyüttüğünü göreceksiniz. Yani yakını görememede kullanılan merceği. Uzağı görememede de tam tersi. Ortası böyle ince, kenara doğru, doğru kalınlaşır. Onunla da yakına bakmaya böyle çalışırsanız da onunla da küçültür yazıyı. Onu da yine görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz çocuklar.
Evet, şimdi kalın kenarlı merceğe e, geçeceğim. Şimdi kalın kenarlı merceği anlatalım. Kalın kenarlı mercekte ne oluyor acaba? Şimdi kalın kenarlı e, mercek e, ince kenarlının aslında tam tersi. E, şimdi önce kalın kenarlı merceklere bir bakalım. Bakın şu şekilde ortası ince çocuklar. Kenarlar kalın. Şöyle diğerinde olduğu gibi şu şekilde de olabiliyor bunlar çocuklar. Şu şekilde de olabiliyor. Yine fizikte, lisede var tabii bu. Optikte kullanımı kalın kenarlı merceklerin şu şekilde olacak. Optik sorularında bu kullanım geçerli olacak. Ee, kalın kenarlı mercekler çocuklar e, tam tersi. Ne dedik? Üzerlerine gelen ışığı dağıtıyor çocuklar. Peki nasıl dağıtıyor? Şimdi ona bakalım. Yine aynanın e, ortasından asal eksenimizi çizelim. Çizdik asal eksenimizi. Asal eksen. Evet. Şimdi iki tane ışın gönderelim. Şuradan birinci ışını gönderdik. Bir ışın da asal eksenin altından gönderelim. Çocuklar bunlar e, sanki odaktan geçecekmiş gibi gelen ışığı dağıtarak kırıyor çocuklar bakın. Şu işte geçecekmiş gibi gelen e, efendim nokta çocuklar kalın kenarlı merceğin nesi oluyor? Odak noktası oluyor. Şurası bizim odak noktamız oluyor çocuklar. Burası odak noktası oluyor. Şimdi ince kenarlı merceğin tam tersi dedik. Yani üzerine gelen ışığı dağıtıyor. Ee, sondaki videomu, deney videomu izlediğinizde, bu videonun sonunda ki deneyi izlediğinizde e, bunu net olarak orada göreceksiniz. Orada tekrar uygulamalı olarak size göstereceğim ışığı dağıttığını. Şimdi çocuklar bunlar e, tam tersi görüntüyü küçültür demiştik. Az önce anlatmıştım. Yani e, miyop tedavisinde kullanılan, uzağı görememede kullanılan e, mercektir bunlar. E, ve çocuklar yakına tuttuğunuzda, ki dediğim gibi bunu evde mutlaka deneyin. Yani uzak gözlüğü varsa birinde, e, tabii her ikisi de yoksa yapabilecek bir şey yok ama olanlar denesin. Yazıyı küçülttüğünü görecekler çocuklar. Yani ince kenarlıya göre yakın görememede kullanılan ince kenarlığı büyütüyordu. Bunun küçülttüğünü göreceksiniz. Bunlara o yüzden ıraksak mercek de deniyor değil mi? Iraksak mercek.
Yani biz kalın kenarlı merceğe aynı zamanda ne diyeceğiz? Iraksak mercek diyeceğiz. Iraksak mercek de denir. Evet. Peki e, bu mercekler üzerlerine gelen ışığı ne yapar? Üzerlerine gelen ışığı gelen ışığı çocuklar dağıtır. Dağıtır. Mesela el fenerlerinin, bazı el fenerlerinde özellikle böyle bir mercek kullanıyorlar ki ışık böyle iyice dağılsın, daha geniş alanı ne yapsın diye, aydınlatsın diye. Değil mi çocuklar? Evet. Şimdi e, iki mercekte de çocuklar e, nasıl çizildiğini, paralel gelen ışınların nasıl kırıldığını, bunların çizimlerini anlattık. Şimdi kitap üzerinden sayfa, ders kitabımız e, yüz yetmiş, söyleyeceğim şimdi sayfayı. Bunu hazır edebilirsiniz istiyorsanız. yüz seksen iki ve yüz seksen üçteki e, örneklere beraber bakalım. Günlük hayatta kullanım alanları örneklerine beraber bakalım. Evet, şimdi birinci örneğimiz e, az önce de söylediğim gibi çocuklar e, gözlüğümüz. Bu e, hipermetropta kullanıldığına göre burada biz ince kenarlı, değil mi? İnce kenarlı kullanıyoruz. İnce kenarlı e, hipermetrop tedavisi. Bu neydi? Yakını görememe göz kusuruydu çocuklar. Burada yine e, yakını görememe e, sorununda ince kenarlıyı kullanıyoruz. Yine çocuklar mikroskoplarda e, görüntüyü büyütmek için en az iki tane, iki veya daha fazla ne kullanıyoruz çocuklar? İnce kenarlı mercek kullanıyoruz. Bu sayede görüntü defalarca büyütülerek gözle görülemeyecek kadar küçük canlıların görülebilmesi sağlanır. Yani e, biz bir hücrenin çekirdeğine varana kadar ne yapabiliyoruz? E, görebiliyoruz mikroskop sayesinde çocuklar. Yine teleskoplarda da çocuklar bakalım. E, teleskoplarımızda da yine e, biliyorsunuz gök cisimlerini inceliyoruz teleskoplar sayesinde. İşte Hubble teleskobu mesela çok meşhur çocuklar. Hala görev yapıyor. Yıllar öncesi, yani yetmişli yıllarda üretilen bir teleskop. Evet. Teleskopun yapısında da yine ne var? Ee, ince kenarlı mercekler var. Bunlar sayesinde görüntüleme yapıyoruz. Ama e, çukur aynadan oluşan devasa teleskoplarımız da var. Onlar da evrenin derinliklerine kadar görüntü ne yapabiliyor? Verebiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Yine kuyumcuların kullandığı normal, e, benim de e, Biraz sonra e, deney videomda hemen arkasından devam eden e, videoda izleyeceğiniz e, bu videonun içinde tabii ikinci bir ek video o. Sonuna kadar izlerseniz göreceksiniz. Kullandığım mercek şuydu. E, bu mücevhercilerin kullandığı. E, oraya ışın göndermiştim. E, ışın odaktan geçerek gitmişti. Şimdi bu da e, görüntüyü büyütüyor. Mesela pırlanta ve elmaslara bu sayede bakarak e, inceleme yapıyorlar, sahte mi değil mi diye. Veya kalitesine bakıyor, karatına bakıyor, yansımalarına bakıyor. E, dürbünler de yine uzak mesafeleri yakın göstermek için kullanılıyor. Birçok alanda, e, doğa sporlarında, gemilerde birçok alanda dürbün ne yapılabiliyor, kullanılabiliyor. Yine fotoğraf makinelerinde e, ince kenarlı mercek e, bir odağa filmi düşürmek için kullanılıyor. Film üzerinde odaklanma için ve görüntü kaydetmek için e, yine kullanılıyor. Aslında ben ilk sayfada bunu söylemiştim. Gözlüğü görünce e, kalın kenarlı mercekte miyop adı verilen görme kusurunu gidermede, geçici olarak gidermede tabii, yani kalıcı olarak tedavi etmiyor. Bunun için biliyorsunuz lazerle gözün çizilmesi lazım. O zaman belki kalıcı olarak numara azaltılabiliyor. E, lens ya da gözlük kullanımı geçici çözümdür çocuklar. Bunu da söylemiş olalım. E, geçen seneki e, duyu organları ünitesinde detaylı bir şekilde bundan bahsetmiştik. Yine el fenerinde e, konuyu anlatırken de söylemiştim. İnce kenarlı mercek ışığı daha fazla, pardon kalın kenarlı mercek ışığı daha fazla ne yapıyor? Yayıyor çocuklar. Yani şu şekilde ampulden çıkan ışığın daha fazla yayılmasına ne yapıyor? Sebebiyet veriyor. Yani ışığımız çok daha fazla ne yapıyor? Bu sayede yayılıyor. Yine ne kullanıyoruz burada? Kalın kenarlı mercek kullanıyoruz çocuklar. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi size ince ve kalın kenarlı mercekte paralel gelen ışınların nasıl gittiğini göstermeye çalışacağım. Şimdi ince kenarlı mercekte paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde kırılıyordu. Kalın kenarlı mercekte ise beri taraftaki, yani baktığımız ışığı gönderdiğimiz taraftaki odaktan geçecekmiş gibi dağılarak kırılıyordu. Yani kalın kenarlı mercek ışık, ışıkları dağıtıyordu. İnce kenarlı mercek topluyordu. Ee, şimdi öncelikle ince kenarlı mercekle deneyimi yapmak istiyorum. Şimdi bakın.
Evet. Bakın çocuklar. Işık odağa doğru toplanıyor. Ekran üzerindeki görüntüyü göstermeye çalışayım. Bakın çocuklar. Işık odağa doğru toplanıyor. Yani ekrana vurduğu yer e, odak noktası. Şu taraftan da göstereyim size. Bakın çocuklar. Bir daha şuradan bakalım. Bakın topluyor. Odakta topluyor. Bu ince kenarlı merceğim. Kalın kenarlı mercek için miyop tedavisinde kullanılan bir gözlük seçtim. Çünkü elimde biliyorsunuz bunlar büyüteç olarak kullanılmıyor. Dolayısıyla evlerde bulunan bir şey değil. Ancak gözlük üzerinden gösterebileceğim. Ee, şöyle tutayım. Bakın çocuklar, ışığı ne yaptı? Sola doğru dikkat ederseniz ışık, bakın ışığı dağıttığı buradan net olarak gözüküyor çocuklar. Bakın ışığı ne yapıyor çocuklar? Dağıtıyor. Sanki bizim ışık tuttuğumuz taraftaki odaktan geçercesine dışarı doğru ışık ne yapıyor çocuklar? Dağılıyor. Evet. Teşekkür ederim.